Herkese merhaba, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, kişisel gelişim uzmanı ve enerji terapistiyim. Karanlığın içinde aydınlığa, ışığa giden yolu göstereceğim. Bugünkü konumuz bilinç seviyemizi yükseltmek. Alt başlıklarda ise bilinç seviyemizi yükseltmek diyerek ne kastediyoruz? Bilinç seviyemizi yükseltmek için neler yapabiliriz? Ve son olarak bilinç seviyemizi yükseltmek bizim ne işimize yarayacak? Bize katkısı ne? Bugün bunlardan bahsedeceğim. Peki, bizim fiziksel bedenimiz mevcut, görünen, bir de görünmeyen enerji bedenimiz mevcut. Enerji bedenimizde nefes alıp vermemizi sağlayan yedi adet çakramız mevcut. Çakralar biliyorsunuz enerji bedeninin nefes almasını sağlıyor. İçerideki kirli enerjiyi dışarı atıyor. Temiz enerjinin, pozitif enerjinin yayılmasını sağlıyor. İşte bizim enerjimiz aşağıdaki çakralarda ise o zaman bilinç seviyemiz aşağıda ve düşük oluyor. Fakat yaptığımız çalışmalar sonrası enerjimiz yükselip üstteki çakralara yükseliyorsa işte o zaman bilinç seviyemiz yüksek oluyor. Biz buna bilinç seviyesinin yükselmesi diyoruz. Peki bizler bilinç seviyemizin yükselmesi için neler yapabiliriz? Bilinç seviyemizin yükselmesi için öncelikle yapabileceğimiz en önemli şey meditasyon. Meditasyon neydi? Dışarıdaki negatif enerjilerden kendi bağlarını koparıp içeri yönelmek. İçerideki boşlukta mutlu olma duygusunu keşfetmek, saf, temiz enerjiyi yaymaya çalışmak ve saf ve temiz enerjide kal- kalmak, kalabilmek. İşte meditasyon sayesinde çakralarımız nefes alıp verişi kolaylaşıyor. Böylelikle her gün yaptığımız meditasyon ile bilinç seviyemiz yükselmiş oluyor. Her gün en az on on beş dakika meditasyon yapmanız gerekiyor. Hiç yapmayan biri şu anda bunu anlayamaz. En az bir ay deneyimi olmuş, her gün meditasyon yapmış biri beni daha iyi anlar. Her gün meditasyon yaptığımızda enerjimiz yenilenir. Böylelikle bilinç seviyemiz de yükselir. Peki meditasyon yapıyorsunuz fakat gün içinde meditatif halde kalabiliyor musunuz? Ya da bunu yapan kaç kişi? Şöyle anlatayım. Meditasyon sonrasında meditatif halde kalmak için neler yapabiliriz? Öncelikle dışarıya, dışarıdaki negatif etki ve tepkilere karşı refleks vermememiz gerekir. Onlara karşı biz de o zaman negatif etki ve tepki verdiğimizde enerjimiz değişir.
Bu sefer enerjimiz düşer. Ne yapacağız? Dışarıya karşı anlayışlı, hoşgörülü, sevgi dolu olacağız. Dışarıya karşı dik ayakta duracağız. Başkalarının hayatıyla ilgili akıl fikir vermeyeceğiz. Herkesin görüşüne, inancına, duygusuna saygı duyacağız. Ee, bunun dışında kendi içimize, başkalarına harcadığımız süreyi kendi içimize yönelerek yaparsak daha çok enerjimiz yükselir. Bir de bilinç seviyemizin, yani meditatif durumda kalabilmek için yapacağımız bir şey de kelimelerimizi anlamlı, pozitif seçmek. Bu da önemli bir konu. Kelimelerimizi dışarıya karşı anlamlı ve pozitif seçtiğimizde otomatikman düşüncelerimiz de pozitif olur. Düşüncelerimiz pozitif olduğunda bu sefer zihin kontrolünü ele almış oluruz. Böylelikle ne olur? O zaman da duygularımızı da pozitif yönde dönüştürmüş ve gün içinde meditatif halde kalmış oluruz. Bunlar önemli bir konu. Bizler kendimize yönelip kendimizdeki pozitif enerjiyi açığa çıkarttıkça böylelikle bilinç seviyemiz yükselmiş olur. Peki bilinç seviyemizi yükselttiğimizde bizlere ne oluyor? Öncelikle hani demin demiştik ya, meditasyonda saf ve içimizdeki temiz enerjiye yöneliyoruz. Ee, dışarıya olumsuz tepki vermiyoruz demiştik. İşte bilinç seviyemiz yükseldikçe artık dışarıya olumsuz tepki vermiyoruz. İnsanlara karşı hoşgörülü, anlayışlı, sevgi dolu oluyoruz. Artık her şeyi uzaktan görüyoruz. Yani olacak olayları tahminimiz artıyor. Şimdi bizim bilinç seviyemizi şöyle düşünün. Bir e, residence düşünün. Biz ilk başlarda birinci katındayız. Yükseldikçe yükseldikçe en üst kata çıkıyoruz değil mi? İşte bilinç seviyemiz ve çakralarımız da böyle. En önce en alttaki dünya yıldızı çakrasından başlıyoruz. Yükseldiğimizde en üstteki ruh yıldızı çakramıza yükselmiş oluyoruz. Ne oluyor? Sürekli pozitifte olduğumuzda dışarıdan gelen şeyler, negatif enerjiler bize etki edemiyor. Böylelikle bedenimizdeki tesirleri aşağıya indiriyoruz. Ruhun tesirlerini yukarı çıkarıyoruz. Bedenin en çok etkileyen tesiri ne? Yemek yemek. Şöyle anlatayım. Ee, bizim anne babalarımızın gençlik resimlerimize baktığında anne babalarımız daha zayıf. Fakat şu andaki gençlerin resimlerine baktığında onlar daha kilolu. Bu neden? Çünkü insanlar mutsuz. Mutsuz olduğu için yemeğe yöneliyorlar. Acaba yemek yedikleri için mi mutsuz oluyorlar? Mutsuz oldukları için mi yöneliyorlar yemeğe? Çünkü bu da içlerinde negatif enerjinin var olduğunu gösteren bir şey. Ne yapacağız? Kendimizi dengeleyeceğiz.
Bilinç seviyemizi yükselteceğiz. Böylelikle bunu da yenmiş olacağız. Diğer bir şey ise bizler bilinç seviyemizi yükselttiğimizde melakut alemine geçmiş oluyoruz. Biliyorsunuz melakut meleklerin meskeni demek. Ve bu süreçte ilerlerken alemler arası geçişlere başlamış oluyoruz. Bunun dışında kutsal metinlerin üstü yedi kat örtülü. Bilinç seviyemiz yükseldiği için kutsal metinlerde anlatılanları daha rahat bir şekilde anlıyoruz. Yani birinci örtüyü kaldıranla yedinci örtüyü kaldıran arasında büyük bir fark oluyor değil mi? İşte burada bahsettiğim o. Diğer bir seçeneğimiz ise bedenimizi tapınağımız olarak görüyoruz ve değerini anlıyoruz. Özümüze yöneldikçe ruhumuzdaki tanrısal güçlerimizi keşfediyoruz. Neydi tanrısal güç? Duru görü, duru işiti, duru sezi, artaçva, prakamya, bunları keşfetmiş oluyoruz. Bunlar zaten bizde var olan şeyler. Artık ben demeyi değil, biz demeyi öğreniyoruz. Çünkü sadece fiziksel beden olarak değiliz. Ruhumuz da var. Biz ruhumuzla bir bütün halinde yaşıyoruz ve bilinç seviyemiz yükseldikçe artık ben olarak değil, biz olarak düşünmeyi başlıyoruz ve birlik bilincine geçiyoruz. Beşer insandan tanrısal insana geçmiş oluyoruz. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden bu konularla ilgili profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları ve eğitimleri alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız sıfır beş yüz kırk beş dört yüz on dokuz sıfır iki sıfır sekiz. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.